Ve şimdi de rock listesine geldik. Bu yılın en iyi on rock albümü benim seçimimle şu şekilde oluşuyor. onuncu sırayla başlıyoruz. onuncu sırada Big Big Train grubu The Like of Us albümüyle yer almakta. Her şeyden önce Big Big Train bir rock grubudur ama kesinlikle bir progresif grubuyuz da. Grubun kurucusu basçı Gregory Spanton bu sözlerle anlatıyor Big Big Train'i. Gerçekten Big Big Train'in progresif tarzı eski geleneği de bize çok iyi hatırlatıyor. Zevkle dinlediğim bir albüm olduğunu söyleyebilirim. Big Big Train'in The Like of Us albümünü. dokuzuncu sırada The Karma Effect'in Promised Land albümü yer almakta. Pandemi döneminde kurulan yeni bir grup, hard rock yapıyorlar ve eğlence garanti. Ama kelimenin tam anlamıyla eğlence garanti. Promised Land grubun ikinci albümü ve grup bin dokuz yüz seksenlerin heyecanı ve ruhunu bizlere yeniden hissettiriyorlar. Mutlaka dinlenmesi gereken bir grup diyebilirim. Bir şeyi itiraf etmem gerekirse bu yıl oluşturduğum en sevilen on listesinde sıralanan albümlerin her biri listenin birincisi hariç sonraki ilk üçüne girebilirdi. Bu arada tek belirli olan birinciydi. Evet, Yes'in unutulmaz elemanı vokalisti Jon Anderson'ın True albümü de listemizin sekizinci sırasında yer almakta. True albümü sekizinci sırada ama bunun sebebi ise yılın sonuna yakın çıkmasından kaynaklanıyor. Yoksa daha yüksek sıraları hak ediyor diyebiliriz bu albüm için. Listemizin yedinci sırasına geldik. yedinci sırada elbette ki yılların grubu Deep Purple yer alıyor. Listemizin altıncı sırasına geldik. altıncı sırada Dead Roots Revival grubu yer alıyor. Grubun The Controllers Exam albümü bu yılın altıncı sırasında yer alıyor. Kanadalı bir grup olan Dead Roots Revival müzikal açıdan bana çok dikkat çekici geldi. Grubun canlı konserde çalıyormuş gibi takılmaları ve albüm kapağından da bakınca anlayabileceğimiz anlatımcı ve protest bir tavrının da olduğunu görebiliyoruz. Evet, listemizin beşinci sırasında bir efsane, Pink Floyd'un unutulmaz gitaristi, vokalisti David Gilmour. David Gilmour'un da solo çalışması Look and Strange bu yılın en ses getiren albümlerinden oldu. Ama ben beşinci sıraya koydum çünkü çok dolu dolu albümler vardı. Dediğim gibi ama e, birincisi, listenin birincisi hariç ikiye, üçe her bir albüm debilirdi diyorum. beşinci sırada da David Gilmour var.
Evet, dördüncü sıraya geldik. Dördüncü sırada Black Country Communion yer almakta. Bir anlamda süper grup. Grubun beşinci albümü de listelerimizde dördüncü sırada. Bir anlamda efsane diyebileceğimiz elemanlardan kurulu bir grup Black Country Communion. Jason Bonham davulda, Glenn Hughes, Deep Purple'dan da hatırladığımız Glenn Hughes, bas gitarı ve vokaliyle yer alırken Joe Bonamassa da gitarıyla yer alıyor. Derek Sherman klavyede yer alıyor, Dream Theater'dan hatırlayacağımız gibi. Evet, dördüncü sırada yer alıyor Black Country Communion. Ve geldik listemizin ilk üçüne. Üçüncü sırada yer alan grup Temple of the Blues albümüyle Cactus. Cactus grubunu hatırlatmak istersek bir zamanların yetmişli yılların Vanilla Fudge isimli bir grubu vardı. Bu grubun özelliği pop parçalarını rock'a çevirirlerdi. Böyle bir cover grubuydu ama çok zevkliydi Vanilla Fudge. Vanilla Fudge elemanlarının kurduğu Cactus isimli bir grupla devam etmişlerdi yollarına. Cactus grubu uzun yıllardan sonra yeni bir albümle ortaya çıktı ama bol konuklu bir albüm. Arkadaşları, dostlarıyla işte içinde saymamız gerekirse basçı Billy Shannon'dan tutun Joe Bonamassa'ya, Joe Bonamassa'dan bir zamanların Twisted Sister grubunun solisti Dee Snider ve Ted Nugent gibi isimlerinde konuk olduğu bir albüm yaptılar. Bu albümümüzde üçüncü sırada listemizde yer alıyor.
Between the lines, when people sing along, I can see the innocence.
İkinci sırada Bruce Dickinson'ın Mandrake Project isimli albümü yer alıyor. Bu albümü bu yıl gerçekten çok sevdim. Hatta unutamadığım konserinde, İstanbul konserinde izlemiştim. E şimdi de geldik listemizin birincisine. Daha önceden söylediğim gibi bu albüm mutlaka birinci sırada yer alacaktı benim beğenime göre. Ama diğer parçalardan hak etmediği yerleri bulanlar vardır ama ilk dinlediğim andan bu zamana kadar defalarca da dinlediğim bir albüm. Birinci sırada hep görmüşüm. Şimdi birinci sıradaki albümümüze bir bakalım. iki bin yirmi dördün en sevdiğim albümü çıktığı zaman on altı Şubat'tı ve o günden bugüne kadar bir numaram oldu bu albüm. Steve Hackett'ın The Circus and the Nightfall albümü iki bin yirmi dördün ilk sırasında yer alan albümü oldu benim için. Genesis'in unutulmaz gitaristi Steve Hackett'ın bu çalışmasını hala zevkle dinliyorum.